Özür dilerim.
Hı.
Çabuk susun. Susun. Şimdi size dün aklıma bulaşık yıkarken iki tanesinin rezilliğiniz geldi abi.
Çocuğu.
Benim rezilliğim yok ki oğlum.
Müsaade. Var var bekle anlatayım şimdi.
Hayır.
Merak ettin değil mi?
Ben tüm kusurlardan münezzeh bir varlığım.
Bir ya daha Yunan tanrısı dedik diye iki dakika bir götün kalkmasın. Abi bir Rudo bize köpek gibi Caner Taslaman'ın muazzam bir filozof olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu bir ara, hatırladın mı?
O kim lan?
Siktir gitme. Ya siktir gitme.
Bakacağım şimdi.
Erol Mütercimler deyince aklıma geldi. Her muhabbetinde bir bir Erol Mütercimler, iki Caner Taslaman'dı, hatırlıyorsun değil mi?
Harbi Rızvan'ın Caner Taslaman savunduğu bir dönem oldu mu böyle bize pazarlamaya çalıştı?
Abi Caner Taslaman, bak bir şey diyeyim mi sana? Caner Taslaman kim? Ben şu an ona baktım ve adamı tanımıyorum. Okuyorum.
Ya abi kurban olayım bak, kurban olayım.
Caner Taslaman Türk akademisyen Kur'an. Abi ne? Anlamıyorum. Öyle bir şey yemin ediyorum hiç hatırlamıyorum.
Abi Mehmet hatırlamıyor musun oğlum, bu filozof gibi överdi falan böyle. Caner Taslaman'ın İslam'ı yorumlamasını aşırı şekilde beğenip bize de bunu e, anlatırdı.
Abi saçmalama, ben izlememişim bile adamı.
Dur dur. Mehmet şeyi hatırlamıyor musun? Caner Taslaman'ın videolarını falan bize zorla izletiyordu bizim evdeyken.
<laughs> Kanka vallahi hatırlamıyorum.
Lan oğlum
Mehmet o sen olabilir misin lan yoksa?
Ben olamam oğlum.
ben adamı ilk defa görüyorum zaten.
Abi vallahi ikinizden biri ama ben Rıdo diye hatırlıyorum ya. Bir Erol Mütercimler'di bir ara. İki de Caner Taslaman'dı.
Lan orospu çocuğu Caner Taslaman kim bilmiyorum.
Ben Caner Taslaman <laughs> nasıl diyor.
Bilmiyorum.
Vallahi bak.
Adamı ilk defa gördüm, ilk defa. İlk defa görüyorum adamı ben.
Abi bak yeme beni kurban olayım.
Lan yemin et. Aa, Rif olayına döndü ha Mehmet.
<laughs> Rızvan şimdi beni anlıyor musun kanka?
Ne olay?
Anladım kanka.
Abi yok bak Mehmet. Kanka bak ben çok net hatırlıyorum. İkinizden biriydi ama Rıdo olduğunu şeyden dolayı hatırlıyorum.
Hayır
Bu bir Erol Mütercimler, iki Caner Taslaman'ı çok anlatırdı bize.
izlesem bir de Caner Taslaman hiç hayatımda lan ben adını duymadım adını. Orospu çocuğu seni.
Abi eyvallah ya. Tamam ben ikinizden biri olduğunu çok net hatırlıyorum da eyvallah neyse.
Evet, ikincisi ne?
Dur dur. İki hadi Rıdo bunu da reddet sikim sonra beni. Fal muhabbeti kanka. Uzatmayayım. Fal muhabbetini hatırlıyor musun? Senin fala inandığın dönem.
Evet hala inanıyorum.
Oha.
Abi abi.
<laughs> Ya Rızvan ciddi olamazsın bu arada. <laughs>
Hala inanıyorum abi.
Halen devam ediyorum efendim.
Yüzde yüz utanmanı beklemiştim ya konuyu açınca.
Hayır bak ben ben şu an gerçeği söyleyeyim kanka. Tam ben diyorum ben hala inanıyorum falan ama bazı fallara.
Ya siktir git.
E, Bazı fal bakanlara ben inanıyorum ama ben sana şöyle söyleyeyim. Ben Caner Taslaman diye bir isim ilk defa duyuyorum. Yemin ederim.
Abi Caner Taslaman'ı geç şimdi. Sen nasıl fala inanabilirsin yirmi birinci yüzyılda?
Vallahi
He, tamam, nasıl inanabilirim söyleyeyim.
durun, durun. Rıdo bir saniye dur abi.
He.
İkinci konuyu da açayım. Bu sefer ikiniz bir kavga edin. Çünkü ikinci <laughs> mevzuda Mehmet konusu. Mehmet'in de büyüye inanması.
<laughs> Yok öyle bir şey oğlum.
Ya siktir git amına koyayım ya. Unutacağım mı sandım birader?
Öyle şeyler yapılmış bazı kişiler tarafından bazı kişilere.
Ya
Ancak benim cine, büyüye, sihre inanmadığımı kanıtladığımızı düşünüyorum. Tek karşı çıkan bendim bu şeylere, muhabbetlere.
ne amına koyayım, ben cinlere inanıyor mu dedim sana?
Kanka ikiniz de inanır taraftaydınız, hatırlamıyor musunuz o muhabbeti?
Lan yok.
Sen korkuyorum ayağına yattım falan hatta.
Şey diyecek. Kanka yok, o mevzular geçince insan ister istemez eskiden gelen duygular korkuyor.
Bak işte, bak işte.
Kanka şey muhabbetlerini hatırlamıyor musun ya? Ya bir dayı varmış da onun cinleri, büyüleri varmış falan diye anlatmıyor musun?
Kanka evet, o gece anlattım.
Ben
O gece o- Rızvan da anısını anlattı. Ama anlattıktan sonra ben inanmadığımı da tekrarladım.
abi
Böyle böyleymiş, böyle böyleymiş dedim. Anıyı anlattım. Rızvan'ın şey anısı da orada geçti hatta. Çardak anısı.
Rıdon'un çardakta geçen çok anısı var. Çardakta sıçma mı? Çardakta <laughs> korkma anısı mı? Hangisi tam çıkaramam.
Orospu çocuğu niye anlattıysam o sıçma anısını.
<laughs> Korkma. Korkma anısı. Kanka yoksa bu dışkılardan yol yapma mevzusu <laughs> cin- cinlerden kaçarken <laughs> uzaklaşırsam geri dönebileyim diye mi?
Oraya sıçmış sıçmış kanka diyor ya, hem sıçıyorum hem yürüyorum diyor ya.
<laughs> Orospu çocuğu iki buçuk yaşındayım, hatırlamıyorum bile.
Pentagram çizmiş.
Sinir oldum, sinir oldum abi.
Rızvan fal muhabbetinden bak devam edelim.
Abi,
Tamam siktir et. Abi neden inanıyorsun falan?
Ciddi ciddi dinleyeceksen anlatayım kanka.
Vallahi dinleyeceğim.
Tamam.
ben de merak ettim.
Tamam. Mesela şöyle hani bana bakılan falla alakalı bir durum. Bir de zaten bunun dinsel boyutu da ayrı bir mesele. Şimdi diyeceksin ki dine inanıyor musun? Evet veya hayır. Benim e, muallakta yani. Mesela siz ateist misin Uğur sen?
Evet.
Kesin ateist olarak tanımlıyor musun kendine?
Yüzde yüz.
<laughs> Tamam Mehmet, sen ateist misin?
Ben deistim ya.
E, tamam. Şimdi şöyle bir durum var mesela kanka bu fal olayında. Aslında bu şeyde falan da geçiyor. Hani geçen falan tarzıyla anlatayım ben sana e, meseleyi. E, Kişilerin cinleri var, tamam mı? Mesela bunu duymuşsundur.
<laughs> Vur gülme.
<laughs> Hayır, ben kişilerin cinleri var abi.
Dur kanka, özür dilerim. Uğur oradan küçük bir gül, güldü böyle.
Bu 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 cinler
<laughs> Ona güldüm ben.
<laughs> Abi nasıl duydun onu?
tamam neyse. Ya bu cin- bu cinler kanka gidip gelecekten falan haber alıyor.
Lan sadece, sadece tebessüm ettim orada.
Haber alıyor, geri geliyor, getiriyor, veriyor.
Sus anlatsın çocuk.
Aslında bu gelecekten, yani yıldızların ötesine gidip gelecekten haber alıp geliyor diye anlatılıyor Kur'an'da. Tamam mı? Mesele bu. Bu kadar yani. Hani zaten böyle bir şey var diyorlar. Hani ben fala nasıl inanma noktasında. Mesela o kadın bana fal baktığında hayatımdaki birçok şeyi, geçmişle alakalı değil, geçmişle de alakalı şeyleri söyledi ve gelecekle alakalı şeyleri de söyledi. Ben zaten o ara hani inanmaya başladım. Ben mesela Mersin'de falan da fal baktırdım aynı konserde bulunduğumuz. Mesela orada da adam bir şey söyledi. İki gün sonra çıktı mesela. Gibi gibi bu tür şeyler var aslında. Kadının bana baktığı fal, kadın dedi ki sen A harfiyle başlayan deniz kıyısı bir yere gideceksin dedi üniversiteye dedi, tamam mı? Baktım amına koyayım. Hani dedim Antalya tutuyor, tamam dedim. Aydın'da bölüm yok, tamam. Ankara'da deniz yok, tamam. Adana'da belki dedim. Sonra Artvin çıktı. Daha ben sınava girmemişim ha, düşün. Neyse böyle böyle oldu. Sonra annenin dedi kolunda bir rahatsızlık mı var dedi. Evet dedim. Annemin kolunda işte sıkıntı var bayağı. Mesela ciğerinde bir problem var mı dese yok derdim. Dedi hani bir dört beş ay önce biri ölmüş dedi. Ee, yakın biri dedi. Annem bunun üzüntüsü içinde dedi. Kim dedi. E, dedim dedem. Sonra işte bir şeyler bayağı bir şeyler daha anlattı sürekli böyle. Hani ben bu yüzden zaten inanmaya değil de hani bunlar anlatıldı bana. O şekilde yani. Başka ben fala körü körüne inanıyorum. Her bakılan fala inanıyorum değil mi? Mesela o kadının baktığı fal gerçekten iyi bir faldı bence yani.
Şey diyecektim abi, ben senin böyle spiritüalist diyeyim. Öyle demeyeyim de ben senin dinlere inanmadığını düşünüyordum. O yüzden yani abi ya şöyle bir şey desen eyvallah kanka, yani farklı alemlerin olduğunu biliyoruz.
Tamam, doğru, inanmıyorum zaten.
Yani sonuçta gözle göremediğimiz.
Nereden biliyorsun oğlum? Sen bir defa ateistsin oğlum, ne alaka?
Bak, alemden kastım şu. Gözle göremediğin canlıların da yaşadığının farkındasın değil mi?
Tamam.
Mikroplar, virüsler, bunlar da bir alemden sayarsak aynı zamanda abi şöyle bir şey var. Yine gözle göremediğimiz farklı dalga boyutlarında yaşayan canlılar da olabilir.
Tamam.
Ama bunlara cin dersin, bazı inanışlarda cin dersin, at dersin, ne bileyim kürek dersin, cart dersin, cürt dersin. Yani bunların hadi gelecekten haber getirebildiğini de varsayalım abi.
Ama spesifik olarak bir insanın bunlarla iletişime geçmesi bana şey geliyor. Biraz mantık dışı geliyor. Bak iyice mantığımı zorlayarak abi bilimsel bir şekilde bu raddeye kadar geldim ama bir insanın böyle bir gücü olsa ne kadar kanka sen fal baktırdın bu kadına atıyorum mesela.
<laughs>
Ücretsiz.
Ücretsiz mi ha?
Aynen.
Yani dediğim gibi bundan mutlaka bir fayda sa-
Amına kodum. Oradan yürüyecek.
Ücretsiz değil değil mi bu arada?
Yürüyemedi. Ücretsiz gerçekten tanıyorduk çünkü yani.
Harbi mi? Kanka yani böyle bir gücü olsa bir insan cidden yani bu amaçla mı kullanır ne bileyim.
Aynen.
Bana burası mantıksız geliyor.
Ne oğlum ya bu bu lotonun numaraları ne diye bakmak gibi bir şey değil yani. Öyle düşünmemek lazım bence de. Ee, neyse evet devam et.
Ya işte dediğim gibi yani dinsel boyutla düşünmeyince bilimsel olarak kanka harbiden bunu din dışı düşünmek için, bilimsel bir zemine oturtmak için, gözle göremediğimiz varlıkların olduğunu kabul etmek için abi dediğim gibi farklı dalga boyutlarındaki bazı canlılarla iletişime geçiyor olabilir desek abi. Yani yine bana pek şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor birinin fal okuması bana mantıklı gelmiyor abi. Bu muhtemelen inançla alakalı diyeceğim. Hadi mantıklı düşünme, inancınla düşün diyeceğim abi. Yani inanç da şimdi bir yere kadar gerçeklikle örtüştüğü için yine bana saçma geliyor ister istemez.
Bahsettiğin şeyi ben de yaşadım mesela. Bence tamamen algıda seçicilik abi. Sen mesela Artvin'i tercih ettin mesela Artvin geldi. Artvin gelmemiş olsa sen Ankara'da okuyor olsan bu kadın bunu söyledi doğru çıktı demeyecektin. Ama Artvin çıktığı için algıda seçicilik. on tane şey söylüyor mesela birisi tutuyor ve sen aa bunu söylemişti oluyorsun. Seni inanıp inan inanmamak istemenle alakalı.
Tamam. Tamam olabilir doğru.
Ve abi cidden Mehmet'in dediği algıda seçicilik ya. Abi insan yani psikolojik olarak çok garip bir şey. Şöyle düşün ya, nasıl diyeyim. Bir yerden kanka algın bir yerden yakaladı mı sonra gerisini kanka otomatikmen boşlukları dolduruyor ya.
Sen mesela inanmak istiyorsan gerçekten algıda seçicilik devreye giriyor ve inanıyorsun.
Harbiden bak.
Bir şeyler yaşıyorsun. Aa gerçekten böyle ya bunu demişti bana falan. Çünkü bir yandan inanmak istiyor ona. İnsanlar kendilerinden daha güçlü bir şey hissetmek istiyorlar. Kendilerini belirli bir yola itecek itici bir güç arıyorlar. Bir yol haritası görmek istiyorlar. Bunun için inanıyorlar bence bu tarz şeylere.
Mesela ama şöyle bir durum da var kanka. Adam e, ya bazı insanlar mesela gider iki haftaya bir, bir aya bir gider hemen falcıya. Ya benim hayatım ne olacak ona göre şekillendirmek istiyorum benim hayatımı deyip sürekli inanıyor. Bir ayda bir gidiyor sürekli bakıyor bakıyor bakıyor. Yani e, hayatını gerçekten ona göre şekillendiriyor ve o çıkanlara göre hayatını şekillendirdiği için onlar çıkmış oluyor.
<laughs> Böyle yapsan ve her gittiğinde de farklı bir falcıya gitsen aslında gerçek olmadığını anlaman daha kolay olur biliyor musun?
Heh,
Tek bir falcıya gidip onun söylediklerine inanırsan inanman daha kolay olur.
evet doğru. Ha,
Birden çok fazla falcıya kısa zamanda gittiğinde hepsini salladığını görüyorsun aslında.
Ya genelde ortak şeyler söylediğini anlıyorsun bir de.
tamam anladım, doğru söylüyorsun.
Ortak şeyler üzerinden farklı ve birbiriyle alakası olmayan tahminlerde bulunuyorlar.
Bak ama bak
Ya çok güzel bir South Park bölümü vardı böyle ya. Bir tane şu Kenny yok. Kenny mi? Stan şeye Kyle'a kanka, e, Kyle fa- fala inanıyor tabii. Stan de bunu kanıtlamak için diyor ki ya atıyorum bak diyor. Bunların bazı taktikleri var diyor. Aynı taktikleri uygulayarak ben de falcı olduğumu kanıtlayabilirim size diyor. Harbiden taşak geçerek o taktiklerden bir iki tanesini söylüyor. Hayvan gibi ünlü bir falcı oluyor sonra amına koyayım. <laughs> Öyle bir bölüm vardı.
Ya burç muhabbetine de benziyor biraz işte abi.
Rudo, Rudo fal kon- e, burç konusunda benim gözümü açan bir insan abi. Yani inanmazdım burca da. Şöyle bir şey dedi. Dedi ki abi dedi sen hangi burç olduğun söyleniyorsa sana dedi. Sen ister istemez o burcun özelliklerine bakıyorsun ve öyle olduğunu düşünüyorsun diyor. Yay burcuydum ben. <laughs> Yay burcuydum. Yay burcuyum abi ben. Gidip cidden yay burcunun yazılarını okuyordum abi denk geldiğinde. Ulan harbiden cart curt falan filan diyordum kendi kendime. Kanka dedi çünkü sen yay burcusun diyorlar ve bu özellikleri söylüyorlar. Sen de sürekli yay burcunun özelliklerine bakıyorsun ve karakterinin öyle olduğunu düşünüyorsun. Ama git kanka bir ay boyunca atıyorum yengecin özelliklerine bak sanki yengeç burcuymuşsun gibi dedi. Bir süre sonra o karakter özelliklerinin gösterdiğini düşünmeye başladığını göreceksin dedim. Ne kadar zor bir cümle amına koyayım. Nasıl kurdun lan sen zamanda bunu? <laughs> İşte harbiden kanka baktım oğlağa falan bakıyordum abi. Yengece falan bakıyordum bir ara. Yani harbi ortak özellikler amına koyayım. Anladın mı? Yani hiçbir değişim yok. Harbiden lan ben böyleyim galiba falan. Lan yoksa ben oğlak mıyım falan gibisinden şüpheye düşüyorsun. Sen de haklısın Mehmet, Rıdo da haklı. Ben de haklıyım şu konuda. Burçlar da bir saçmalık.
Ya öyle abi, bir de şey şimdi bak, Rızvan'ın fala inanması burçlardan daha mantıklı bir şey.
nasıl daha mantıklı?
Kanka aynen.
Birisinde kanka bir bilinmezlik var fal konusunda. Fal konusunda sen ortaya teorik bir iddia atmıyorsun. Yani bu şu şekilde gerçekleşiyordur ve şöyledir demiyorsun. Metafizik bir takım olaylar var bizim göremediğimiz ve bazı özel insanlar var. Bu özel insanlar bu metafizik olaylar neticesinde geleceğe dair bazı öngörülerde bulunuyorlar. Geleceğe dair bazı vision'lar görüyorlar vesaire tarzı bir çıkarımda bulunuyorsun. Bunu kanıtlamak çok mümkün değil bizim açımızdan.
Tamam.
Burç dediğimiz şey bizden bilmem kaç milyar kilometre uzaktaki gezegenlerin hareketinin bizim ruh sağlığımıza, davranışlarımıza, düşüncelerimize etki etmesi.
Yani karakter.
E bakıyorsun abi, gezegenlerin bizim dünyamıza ulaşabilecek bir enerjisi yok.
Sonuçta gök cisimlerinin hareketiyle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Ve sen biliyorsun ki bilimsel olarak gök cisimlerinin hareketleri insan üzerinde böyle bir etkiye sahip olamaz. Böyle etkileyemez insanları.
Evet.
Bilimsel olarak imkansız bu. Bunu bildiğin için burçları çürütürsün. Ama fal konusu biraz daha şey böyle inançla alakalı bir durum. Onu çürütmek daha şey.
Evet. Ee, şimdi mesela bu burçlarda bazı yorumlar var şu şekilde. Ki buna ben inanıyorum ama burç olarak algılamayın bunu. Mesela diyor ki seri katil oranlarında seri katillerde diyor Akrep burcu olan seri katillerin yüzdesi yüzde elli sekiz diyor. Yani seri katillerin yüzde elli sekizi Akrep burcu diyor. Şimdi baktığımız zaman bu Akrep burcu ile alakalı mı? Ondan sonra neyse. Mesela diyor ki takıntılı insanların diyor yüzde kırk altısı diyor yay burçları diyor. Kafası çok rahat gerçekten çok düşünmeyen hiçbir şeyi. Böyle yaşayan insanlar kova burçları diyor. Bu son ikisini attım da mesela ben araştırdığım şu gerçekten mesela akrep burçlarında seri katillerin yüzde elli ikisi sanırsam akrep burcu. Düşün on iki tane burç var. yüzde elli ikisi akrep burcu diyorlar. Öyle bir araştırma var. Şimdi mesela ben bunun burçla alakalı değil de doğum zamanınla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani kışta mı doğdun, yazda mı doğdun, baharda mı doğdun, sonbaharda mı? Nasıl yorumluyorsunuz? Siz bir yorumlama şekliniz nedir? Ben bunu merak ettim.
Abi şöyle bir şey var. Bak cidden dediğin ilk etapta mantıklı geliyor. Çünkü ulan bakıyorsun burada bir desen var. Yani böyle bir desen varsa bunun mantığı olmalı diyorsun.
Aha, aynen.
Yani cidden
Ya hayır, bir desen görüyorsan mantık arıyorsun onda.
işte yani bunda bir desen var, bir mantıklı olmalı falan filan diyorsun böyle.
Evet.
Acaba diyorsun, merak ediyorsun. Ama kanka olabilir, <laughs> olmayabilir ama bak dediğin, dedi- aynen aynen.
Ama bunun burçla alakalı mı yoksa doğum zamanınla mı alakalı?
Aynen. Nedeni ne? Nedeni ne?
Hangisi acaba?
Aynen nedenini merak ettim. A- Ben de merak ettim cidden.
Evet.
Yani burç değil de bu dönemlerde doğan insanlar diyelim. Atıyorum akrep ne zaman yaz ayı mı oluyor?
Yok Kasım.
Kasım yay amına koyayım.
yirmi beş Ekim, yirmi beş Kasım Akrep.
Tamam tamam. Yani bu doğru <laughs> değil mi?
Benim doğum günüm amına koyayım. Evet.
İşte harbiden diyorsun bu aralıkta doğanlar neden böyle bir desen oluşturmuş diyorsun. Bir nedenini merak ediyorsun. Ama işte bilimsel olarak da bir şey bulamadığın için ya merak etmekle kalıyorsun veya göz ardı etmek zorunda kalıyorsun. Çünkü buna bağlayarak kimseyi zan altında da tutamazsın. Öyle bir şey yapamazsın tabii ki de. Ya otomatikmen öyle bir desen oldu fark ediyorsun kanka ama dediğim gibi şimdi bilimsel yönü yok.
Hı hı. Şey oranları var. Bunu çok detaylı araştırmam lazım ki araştırmadım. Akrep burçlarında sınırda kişilik bozukluğu. E, mesela Mehmet senin burcun ne? Aslan'dı.
Bak nasıl biliyorum. Kontrolcü davranış bozukluğu. Uğur seninki neydi?
Yay kanka.
Çekingen kişilik bozukluğu kanka.
Aynen.
Mesela bu şekilde. Ondan sonra Oğlak Superiority Complex, yani üstünlük kompleksi. İngilizce bilmeyenler için duyurulur. Asertif var, balık. Depresif kompulsif bozukluk, koç mesela. İkizler yaygın anksiyete bozukluğu. Yengeç histrionik kişilik bozukluğu. Başak sosyal kaygı bozukluğu. Terazi antisosyal kişilik bozukluğu. Şimdi bu şekilde adlandırılıyor. Ben ama bunu bilimsel açısından falan bilmiyorum. Yatkınlık bakımından baktığımızda mesela diyor ki akrepler diyor işte sınırda kişilik bozukluğuna daha yatkın diyor. Şu şekilde açıklayabilirler. Sınırda kişilik bozukluğu olanların yüzde kırkı akrepler dediğimiz zaman bu durumda doğum zamanınla alakalı demek ki ki yüzde kırk büyük bir oran. Çünkü on iki tane burç var ve yüzde kırkı bir tane şeyde toplanmış.
Yani
Astro- astroloji bilimde.
İstatistik biliminde de şey muhabbeti var kanka.
Ha,
Bir yerden istediğin istatistiği istediğin şekilde çıkarabiliyor olman durumu da var istatistik biliminde biraz da.
evet, evet.
en başta hadi o dediğim bütün sayısal verileri doğru kabul edersek kanka harbiden bir desen var ve bunda mutlaka bir sebep olmalı diyorsun ama harbiden de kanka şimdilik en azından bilimsel bir şeyi yok. Ama bir sebebi olma ihtimali de var eğer sayısal verileri doğru kabul edersek.
Şimdi
Ben de merak ettim ama dediğin gibi bir bilimsel bir kanıtı yok kanka şimdilik.
Şimdi şöyle bir şey de var. Mesela diyelim işte seri katillerin kaçı demiştin?
elli x.
elli, ellisi diyelim ya.
yüzde ellisi yay burcu.
Akrep. Ya da
As, aslan, akrep,
A- akrep mi? Aslan mı? Ya bak burada bile şey yapıyoruz.
akrep,
Hadi akrep. <laughs> yüzde ellisi akrep burcu.
akrep, akrep.
E peki şöyle bir istatistiğe baksan seri katillerin yüzde kaçı kötü bir aile ortamından gelmiş? Yüzde doksanı. Bu durumda bunların seri katil olması kötü aile ortamından mı yoksa burçlarından mı? Kesinlikle aile ortamından.
Aynen.
Bunun gibi hani istatistik bilimi.
Bu bilimsel bir dayanak yani.
ama ama şöyle bir şey de söylüyorlar. Mesela adam diyor ki seri katillerin tamam yüzde doksanı kötü aileden gelmiş ama o zaman kötü aileden gelen herkes tutsun da seri katil olsun. O zaman seri katillerin ailesi kötü ve bunların içinde akrep burçları demek ki daha fazla daha fazla kişiliği bozulmaya yatkın ki böyle olmuş diyor mesela. Ki bunu akrep burcu olarak da düşünme bak. Doğum zamanı olarak düşün.
İlk o deseni fark ettiğimde kanka sen anlatınca harbiden bir mantığını düşündüm. Mehmet konuştuktan sonra dedim ki abi şu an amına koyayım bizim Üzerine konuştuğumuz şey bu ayda doğarsan geleceğinin böyle olma olasılığı yüksek falan. Bu kadercilik değil mi amına koyayım?
Sorun ne biliyor musun? Dersen ki ya ben böyleymişim işte. Bak benim burcum da böyle söylüyor. Dersen o zaman kadercisin abi.
Bak kadercilikten kastım şu. Bak burç olarak düşünmedim. Cidden o deseni fark ettikten sonra sen anlatınca burç olarak değil de doğduğun dönem olarak düşündüm abi.
Ha?
Yine bir insan şu dönemde doğduysa geleceğin, geleceğinin şu şekilde olma olasılığı yüksek demek de kadercilik.
Ya şöyle bir şey var bir de. Şimdi senin katil olmuş kişilerin yüzde kaçının yay burcu olduğuna bakman, işte akrep burcu olduğuna bakman, onun üzerinden çıkarımda bulunman bilimsel safsata.
Peki bir şey diyeceğim kanka. Şu durumda bir adam öldürmüş insanların, cinayet işleyenlerin yüzde kırkı altıncı ve yedinci ayda doğmuştur dersek bu durumda bu ne oluyor mesela?
Kanka bu aslında biraz da şey gibi bir şey.
Neden? Hı,
Diyelim ki böyle bir çıkarımda bulundun. Yüzde kırkı diyelim belirli bir burca mensup çıktı. Sonra katillerin, alakasız bir şey düşünmeye çalışıyorum şu an. Göz halkalarının çeperinin boyutunu kategorize etmeye çalıştın ve yüzde kırkı belirli bir milimetrik ölçü arasında çıktı. Bu göz çeperinin boyutu sana herhangi bir sonuç vermeyeceğine göre, göz çeperinin boyutundan bir çıkarım elde edemeyeceğine göre burçlardan da bir çıkarım elde edemezsin.
tamam.
Çünkü ikisinin de varabileceği bir yer yok. Bilimsel dayanağı olan şeyler değil ikisi de.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Göz mevzusu kanka biraz daha şey olabilir. Etki edebilir abi.
Ya burun de. Ya buna burun da diyebilirsin, kulak da diyebilirsin, parmak uzunluğu da diyebilirsin.
Şöyle etki edebilir.
Yani spesifik bir şeyi çekip onun üzerinden istatistik kasamazsın ki. Çünkü burçların insana etki edebildiği kanıtlanmış bir şey değil. Burçlar insanlara etki edebiliyor. Biz bunu kanıtladık. Bunun üzerine araştırma yapıyoruz olsa okey. Ama ortada öyle bir şey yok ki. Parmak boyu nasıl insana etki edemiyorsa burçlar da etki edemiyor. Oradan çıkardığın istatistik buna kanıt olamaz bence. Yani belki yanlış düşünüyorumdur ama böyle düşünüyorum.
Evet, mantıklı.
Onun bile kanka yani doğduğun aydan daha mantıklı gerekçeleri olabilir hayat yolunda. Atıyorum mesela göz çeperin cart curt şeklindedir de bilmem ne fiziksel bir boyutu olduğu için abi atıyorum göz çeperin şu kadar, o yüzden şu, şu derece miyopsun veya göz çeperin şöyle, o yüzden şöyle bir fiziksel bir durumun var. Bu senin kanka bir şekilde mutlaka etkileme oranı var ama harbiden doğduğun dönemin insanın karakterine, psikolojisine, yaşamına, hayatın geri kalanına herhangi bir şekilde etki edebilmesinin mantıklı bir şeyi yok.
scientific american nokta com bir de Wikipedia'dan kaynaklarım olarak göstereyim. Ee, diyor ki Ee, Astrology has not demonstrated its effectiveness in control studies and uh, has no scientific validity and is uh, thus regarded as nasıl okuyor bilmiyorum.
Senin ben aksanını sokayım.
Latince mi lan bu?
Astrology has not demonstrated its effectiveness in uh, control studies and uh, has no scientific validity and is uh, thus regarded as a pseudoscience.
Ah, fuck. Bu arada
Orospu çocuğu.
Mehmet'in geçenki çıkarımına şu an hak veriyorum. Tam bir Tamer Karadağlı ya.
Hı.
İlla her muhabbette bir İngilizce <laughs> aksan şeyi yapacak amına koyayım.
O orospu çocuğu yaparım aksan ne var? Diyor ki kanka astroloji herhangi bir kanıtı yoktur. Çalışmalarla etkilediği bilimsel bir geçerliliği yoktur diyor ve bu yüzden diyor herhangi bir bilimsel yönde hesaba katılamaz. Yani herhangi bir şekilde bilimsellik gözetilemez diyor Wikipedia. Yani Scientific American'da herhangi bir çalışma yoktur bu açıdan ama insan Amerika'da yetmiş beş milyon insan günlük yorumu okuyor ve insanların yüzde yirmi beşi inanıyor burçlara diyor. Bu şekilde yorumlamış. Hiçbir e, bilimsel çalışma hiçbir şekilde burçları desteklememiş.
Kanka aslında zaten çıkış noktası da geçmişteki medeniyetlerin yıldızların konumuna, dizilimine, işte gök cisimlerinin dizilimine bakıp ona göre takvimler oluşturmalarından geliyor. İşte zamanla mit oluyor ya.
Bu fortune teller'lar işte kardeşim.
Ya sözünü
Bu fortune teller'lar, fortune teller.
ne? Ha tamam.
Çok fazla geçmişte de o yüzden yani.
Gidip geliyorum ben beş dakikaya.
Sen git gel, git gelince bir şey söyleyeceğim ya.
Git gelince kanka.
Gidip geliyorum.
Git.
Ananı.
Git gelince. Git gelince amına kodum. Git. Git.